Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, alerjik hastalıkların tedavisinde kullanılan ALERİNİT beş miligram yirmi film tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte Alerinit'in nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, etkileşimlerini ve doğru kullanım talimatlarını kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. Birinci ALERİNİT nedir ve ne için kullanılır? ALERİNİT, etkin madde olarak levocetirizin dihidroklorür, beş miligram içerir. Bu ilaç antihistaminikler grubuna dahildir ve alerjik reaksiyonları kontrol altına alarak belirtileri hafifletir. Alerinit'in başlıca kullanım alanları şunlardır. Mevsimsel ve yıl boyunca süren alerjik rinit, saman nezlesi. Kronik ürtiker, kurdeşen ve kaşıntılı deri hastalıkları. Göz yaşarması, burun akıntısı ve hapşırma gibi alerji semptomlarının giderilmesi. ALERİNİT, yirmi film tablet içeren ambalajlarda satılmaktadır ve eczanelerden yalnızca reçete ile temin edilebilir. İkinci Alerinit'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. ALERİNİT kullanmadan önce aşağıdaki durumları göz önünde bulundurmalısınız. Kullanmayınız. İlacın içerdiği levocetirizin veya diğer bileşenlere karşı alerjiniz varsa. Şiddetli böbrek yetmezliğiniz, kreatinin klirensi, on mililitre dakika varsa. Galaktoz intoleransınız veya laktaz eksikliğiniz varsa. Dikkatli kullanınız. Böbrek veya karaciğer yetmezliği olan hastalarda doz ayarlaması gerekebilir. Alkol ile birlikte kullanımı uyku hali riskini artırabilir. Küçük çocuklarda dikkatli kullanılmalıdır, doz ayarlaması gerekebilir. Üçüncü ALERİNİT nasıl kullanılır? Yetişkinler ve altı yaş üzeri çocuklar için, günde bir kez bir tablet, beş miligram alınmalıdır. Tedavi süresi, doktorun önerdiği süre boyunca düzenli olarak devam edilmelidir. Bol su ile birlikte alınmalıdır. Aç veya tok karnına alınabilir. Hamilelik ve emzirme, hamile ve emziren anneler doktor tavsiyesi olmadan kullanmamalıdır. Yanlışlıkla yüksek doz alırsanız, sersemlik, uyku hali, baş dönmesi gibi belirtiler görülebilir. Bu durumda hemen bir doktora başvurmalısınız. Dördüncü olası yan etkiler. Her ilaçta olduğu gibi, ALERİNİT kullanımı bazı yan etkilere yol açabilir. En sık görülen yan etkiler şunlardır. Sinir sistemi üzerindeki etkiler. Baş dönmesi, halsizlik, uyku hali veya uykusuzluk. Sindirim sistemi üzerindeki etkiler. Ağız kuruluğu, bulantı, karın ağrısı. Bağışıklık sistemi üzerindeki etkiler.
Cilt döküntüsü. Kaşıntı. Hafif alerjik reaksiyonlar. Eğer yukarıdaki yan etkilerden herhangi biri sizde görülürse, ilacı kullanmayı bırakmalı ve bir sağlık uzmanına danışmalısınız. beşinci. Alernit'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında Alernit'in etkisi değişebilir. Alkol ve merkezi sinir sistemi baskılayıcıları, sedatif etkiler artabilir. Kas gevşeticiler ve uyku ilaçları, sersemlik ve uyku hali artırabilir. Antidepresanlar, etkileşim olabilir, doktor kontrolünde kullanılmalıdır. altıncı. Alernit'in saklanması. İlacı yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında, çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklayınız. Orijinal ambalajında muhafaza ediniz ve son kullanma tarihine dikkat ediniz. yedinci. Alernit aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Alernit'in fazla alınması durumunda ciddi sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli uyku hali veya huzursuzluk. Baş dönmesi. Kalp atış hızında değişiklik. Bu belirtiler ortaya çıkarsa, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Yan etkiler veya şüpheli durumlar için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Kapanış. Eğer bu bilgilendirici içeriği faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.